Salonumuza teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Sayın Belediye Başkanım, Belediye Başkan Yardımcılarımız, müdürlerimiz ve kıymetli misafirlerimiz. Öncelikli olarak hepinize hoş geldiniz diyorum. Kanarya Mahallesi beş bin on bir parsel ve çevresini kapsayan kentsel dönüşüm tanıtım toplantısına tekrar hoş geldiniz diyorum. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Efendim, konuşmalarını yapmak üzere Küçükçekmece'nin güler yüzlü çalışkan belediye başkanımız Sayın Temel Karadeniz Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Değerli çalışma arkadaşlarım, mahallemizin çok kıymetli muhtarı, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli başkanları, Kanarya Mahallemizin değerli sakinleri, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim. Efendim, Kanarya Mahallesi'nde Küçükçekmece'de yılan hikayesine dönen bu sorununuzun halledilmesi için çalışmalarımız devam ediyor. Bugün size nasıl bir mekanda yaşayacağınızın bilgisini vermek için buraya davet ettik. Bugün bir sonraki aşamada sizinle tabiri caizse masaya oturduğumuzda, anlaşmaya varmaya çalıştığımızda neyin üzerinden anlaşacağız? Nasıl bir mekan olacak? Nasıl bir alan olacak? Nerede yaşayacaksınız? Bunun bilgileri verilecek. Bu bilgilerden sonra mimari proje hazırlanacak efendim. Biraz sonra arkadaşlarımız sunum yapacak size. Ayrıntılarını verecek. Tekrar toplanacağız. Ee, önce neyin üzerinde anlaşacağız onu konuşmak gerekiyor tabii. Ne, e, yani nasıl bir mekan olacak? Size neyi öngördük? Tabii bu hazırlamış olduğumuz çalışmaların bakanlık tarafından kabul edilmesi gerekiyor. Bildiğiniz gibi bu projeyi sadece Küçükçekmece Belediyesi olarak yönetmiyoruz. İşin içinde bakanlık var. Ancak bakanlıkla ön görüşmeleri yaptık ve size sunmuş olacağımız çalışmayı bakanlık da kabul edecek noktası, noktada duruyor. Gerçi bazı incelemeler yapılacak zannediyorum. Ağustos ayı sonu gibi bakanlık tarafından tam e, netleşecek bu. Ancak şu andaki ön görüşmelerimiz size şimdi göstereceğimiz çalışmalarla alakalı olumlu e, yaklaşımları var. Kabul edilebilir e, görüyorlar. Bunu sizinle de paylaşacağız. Bu meseleyi sizinle daha hızlı çözebilmemiz için arkadaşlar, e, söylediğimiz gibi işi dedikodudan, fitneden uzak yürütmemiz gerekiyor. Yani bizim ağzımızdan bir şeyler duymadan siz sağdan soldan konuşulan şeylere kulak vermeyin. Biz sizi emin olun her konuda bilgilendireceğiz. Şimdi önce nasıl bir mekan ortaya çıkacak ve biz burada daha sonraki mimari projede daire sayıları belli oldukça sizinle o zaman hangi daireyi istiyorsunuz? Yani iki artı bir bir daire mi istiyorsunuz? bir artı bir mi istiyorsunuz? üç artı bir mi istiyorsunuz? Ve bunlarla ilgili daha sonra tek tek görüşmeler de başlayacak. Ama şimdi henüz daha o noktada değiliz. Nasıl bir proje sunacağız? E, kaç tane daire çıkacağı bir anlamda bu projelerin devamında belirlenecek. Ee, inşallah bu süreci emin olun e, sıkı takip ediyoruz. Bir an önce çözmeye çalışıyoruz ama sıradan bir mesele olmadığını biliyorsunuz. Çünkü zamanında yapılan o tapu yanlışının sıkıntılarını yaşıyoruz. E, şu anda İstanbul'da birçok alandaki kentsel dönüşümde böyle bir problem yok. Yani e, bildiğiniz gibi çok anlatmaya gerek yok. Kanarya bölgesinde bazı yerlerde işte tapu iptalleri var. E, dolayısıyla o tapu meselesini de bizim bu proje içerisinde çözmemiz gerekiyor. Eğer bu problem olmasaydı zaten bu noktaya kadar gelmezdi. Belki bu kadar uzun sürmezdi. E, ama inşallah e, süreç devam ediyor. Biraz sonra arkadaşlarımız bu e, süreçle ilgili e, sizi bilgilendirilecek ve e, inşallah sizlerin de e, yardımıyla bu meseleyi çözmek belediye başkanı olarak beni çok memnun edecek. Çünkü bunu samimiyetimle söylüyorum. Keşke tapularınız iptal edildiğinde devletin bu sorumluluğu alma becerisi ve adaleti olsaydı. Çünkü siz e, tapularınızı bakkaldan veya sokaktan almadınız, devletten aldınız. Devlet size vermiş olduğu tapuyu iptal ettiğinde bunun çözümünü de bulmalıydı. Ama şimdi bunları konuşarak tabii e, geriye giderek yapabileceğimiz şeyler yok. Biz bugünü konuşacağız. E, biraz sonra arkadaşlarımız sunumla alakalı e, size yardımcı olacaklar. Sunum arkadaşlarımız yapacak. İlgili firmadan arkadaşlarımız size bu sunumu gerçekleştirecekler. Ben katıldığınız için teşekkür ediyorum e, efendim. Saygılar sunuyorum hepinize. Dediğim gibi bazı meselelerin konuşabilmesi için önce belli adımların atılması lazım. Neyi konuşacağımızı, neyin üzer-, üzerinden masada oturacağımızı belirlememiz gerekiyor. Şu anda bu aşamaları Devam ettiriyoruz. Ee, inşallah e, bu aşamadan sonra masaya oturduğumuz zaman sizi daha e, ciddi meselelerde bilgilendireceğiz. Ama önce neyin üzerinden konuşacağız? Bu biraz onun toplantısı. Tekrar katıldığınız için teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum efendim.
Kıymetli belediye başkanımıza konuşmalarından ötürü teşekkür ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, söz konusu projenin video gösterimi, tanıtım videosunu arz ediyorum.
Proje bu işte. Proje başka yapmışlar.
Hı.